Sevgili gençler merhabalar. İsmet Hoca ile on birinci sınıf konu anlatımlarına devam ediyoruz. Konumuz kimyasal tepkimelerde hız. Çarpışma teorisi. Tepkimelerin taneciklerinin çarpıs, tepkimelerin taneciklerin çarpışmasıyla gerçekleştiğini ifade eden teoriye denir. Arkadaşlar bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için ne diyoruz? Girenlerde yer alan taneciklerin çarpışması gerekir diyoruz. Çarpış, peki her çarpışma ürüne dönüşür mü? Bakalım. Her çarpışma tepkimeyle sonuçlanmaz. Tepkimeyle sonuçlanan çarpışmalara ne diyeceğiz? Etkin çarpışma denir. Peki etkin çarpışmanın şartları var mı? Var. Etkin çarpışmanın şartları nelerdir bakalım. Moleküller uygun geometrik doğrultuda çarpışmalı. Birincisi bu. İkincisi, çarpışan moleküllerin yeterli enerjiye sahip olması gerekir. Sevgili gençler, çarpışma teorisi bu ikisi gerçekleşirse, bu ikisi olursa tepkimenin ürüne dönüşebileceğini söyler. Şimdi gelelim soruyu beraber değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar bize bir örnek verilmiş. Bu örnekte biz ne diyelim? Yeterli enerjiye sahip, yeterli enerjiye sahip taneciklerin, taneciklerin çarpışma anı bize verilmiş olsun. Çarpışma anı bize verilmiş olsun. Sevgili gençler dikkat ediniz. Burada ne demişiz? Reaksiyonla gerçekleşen, reaksiyonla gerçekleşen ve gerçekleşmeme durumlarını vermişiz. Arkadaşlar ben H ikinin geometrik şeklini şu şekilde vereyim. H iki şu şekilde olsun. H H. C L ikimiz de şu şekilde olduğunu kabul edelim. Bitişik olduğunu düşünüyoruz. C L iki, C L iki. C L, C L. H C L molekülünün şekli de bu şekilde olsun. H ve C L. Şimdi dikkat ediniz. Bu tepkimenin ürünle dönüşebilmesi için iki hidrojen iki klorla çarpışmalı. Çarpışma anını şu şekilde ben çizeyim. Hidrojen, hidrojen. Klor, klor. Dikkat ediniz. İki hidrojenim iki klorla çarpışmış. E, netice itibariyle iki tane hidrojen klorür bileşiği oluşur.
Bu ürünle e, gerçekleşen bir çarpışma olur. Peki sevgili canlar, peki reaksiyon gerçekleşmiyorsa, yeterli enerjiye sahipse bile, mesela şöyle olduğunu düşünelim. Hidrojen molekülü çarpışma anında şu şekilde, klor molekülü ise bu şekilde olsun. Dikkat ediniz, burada bir hidrojen bir klorla çarpışmış. Ama bu tepkimenin ürüne dönüşebilmesi için iki hidrojen iki klorla çarpışmalıydı. Bakın çarpışma anını gördünüz mü? Bir hidrojen bir klorla çarpışmış. O zaman bu uygun geometrik doğrultuda yapılan bir çarpışma değil. H C L bileşiği oluşmayacak. Ya da arkadaşlarım şöyle düşünelim. Molekülüm şöyle olsun. Hidrojen, hidrojen. Çarpışma anı klor, klor. Yine bir hidrojen bir klorla çarpışmış ama tepkimenin gerçekleşebilmesi için iki hidrojenin iki klorla çarpışması gerekiyor. O zaman bu da uygun geometrik doğrultu değildir. O zaman etkin çarpışmada e, neymiş arkadaşlar? Uygun geometrik doğrultuyu bu şekilde değerlendireceğiz. Gelelim eşik enerjisi. Çarpışan taneciklerin sahip olmaları gereken minimum en, minimum toplam kinetik enerjiye tepkimenin eşik enerjisi. Yani ürüne dönüşmesini istiyorsak aşması gereken bir enerji var ki o enerjiye ne diyeceğiz? Eşik enerjisi. Burada tanecik sayısı kinetik enerji grafiğini vermişim ve iki bölge yapmışım. A B. Arkadaşlarım A B bölgelerini şu şekilde biz e, fosforlu kalemle şöyle belirteyim. Net, e, net gözükmüş olsun. Arkadaşlar A bölgesi şurası A bölgesi olsun. A bölgesini şu şekilde çizdik. A bölgesi. B bölgesini de başka bir fosforlu renk, fosforlu kalemimle ne yapayım? Boyayayım. Şu bölgede bizim B bölgesi olsun. Şimdi arkadaşlarım A bölgesi neymiş bir de okuyayım. A bölgesi taneciklerin kimyasal tepkimeye girmek için yeterli kinetik enerjiye sahip olmadığı, yani ürünlere dönüşemeyen bölge. A bölgesindeki tanecikler eşik enerjisini aşamadığı için ürüne dönüşemedi. Ama B bölgesini değerlendirelim. B bölgesinde ise arkadaşlar tanecikler kimyasal tepkimeye girmek için yeterli kinetik enerjiye sahip olduğu, yani ürüne dönüşen taneciklerin bulunduğu bölgedir. Parantez içerisine bakın ne demişiz? Birim zamanda ürüne dönüşen tanecik sayısının yer aldığı bölge. Yani tepkimenin hızını veren bölge. Tepkimenin hızını nereye verecek? Bizim B bölgemiz verecek.
Arkadaşlarım gelelim konuyla alakalı bir örnek çözelim. Örnek sorumuzda ne demişiz? Kimyasal bir tepkimenin çarpışmalar sonucu gerçekleştiğini ileri süren teoriye çarpışma teorisi denir. Bu teoriye göre kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmalara etkili veya etkin çarpışma denir. Buna göre hangileri doğrudur? Bütün çarpışmalar tepkime ile sonuçlanır. Hayır arkadaşlar, bakınız tepkime ne diyoruz? Tepkime ürüne dönüşüyorsa ona etkin çarpışma. Etkin çarpışmanın da iki koşulu vardı. Uygun geometrik doğrultuda çarpışmalı ve yeterli enerjiye sahip olmalı. Bunlardan biri eksikse çarpışmamız neydi arkadaşlar? Ürüne dönüşmezdi. Etkin çarpışmada tepkimeye giren taneciklerin birbirleriyle uygun geometrik doğrultuda ve yönde çarpışmaları gerekir. Doğru. Etkin çarpışmada tepkimeye giren taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekir ki doğru. Ne olur cevabımız? iki ve üç olur. Sevgili canlar ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.